Herkese merhabalar. Bugün de sizlere Sony Xperia Z üç. Şu an elimizde gold rengini bulduk Z üçün. Zaten bu telefon e, dört beş ay önce çıkmıştı. E, biz bununla alakalı şu an dünya genelinde şikayetlerini topladık. Bu telefonun için almanız için nedenler ya da almamanız için sebepler. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi Sony Xperia Z üçün en çok yaşanılan sıkıntıları, sim kartı takarken yaşanılan problemler. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Sim kart burada, hafıza kartı, sim kart aynı yerde. Bunu biz tekrardan gösterelim. Çünkü bunlarla alakalı çok yorumlar gelmişti. Hafıza kartı sağ üst tarafta, sim kart girişi de burada. Hafıza kartını şu an takalım. Gerçi normal gerçek bir kullanıcı suranın üstüne de baktığında haf şey bu hafıza kartını gösterildiği gibi şu şekilde. Çok hassas yapmışlar. Bu elim elim tutar koparırım burayı ben. E çoğu şu an piyasada bunu çok arıyorlar. Çünkü çabuk kopuyor. Tabi biraz kullanımla da alakalı olduğu için şu an sim kartı, e, hafıza kartını ittirmek için şöyle bir yardım alalım. Hafıza kartını oturttuk. Şimdi gelelim sim kartını. Sim kartı da hemen şurada. Bunda da bir yardım alıyoruz böyle. Sim kartı da böyle çıkardık. Yani bu arada e, Sony Xperia Z üçün sim kartı normal mikro değil de makro. Nano sim kart. iPhone beş, beş S, iPhone altı, aklıma gelen modelleri söylüyorum. Sony Xperia Compact, Z üç Compact, Z üç hep nano sim kart. Sim kartı bu şekilde oturttuk. Zaten şurada kesik kısmı bu tarafa geliyor. Şöyle elimizi ters tutuyoruz. Burada gözüktüğü gibi sim kartın düz olan kısmı. Bakın burası kesik değil. Bunu özellikle göstereyim. Çünkü bununla alakalı teknik servise inanılmaz derecede şuraları kıranlar, bir de pahalı. Maliyeti de çok yüksek. Bunu özellikle gerçekten tekrar göstermek istiyorum. Sim kartı kesik kısım üst tarafta. Düz olan taraf içe gelecek şekilde. Sim kartı zaten e, taktığımızda telefon kendini yeniden biraz zor tabi takması. Şöyle şöyle göstereyim.
Gene bir destek şöyle alıp işimizi sağlama alalım. Tam oturması açısından. Şu an telefonumuz yeni başlatıldı. Şurada bir şarj soket girişi var. Ya bunu böyle yapmışlar ama bunlar çabuk kopuyor. Bu da yani gerçekten çoğu kullanıcı sinir oluyor bu duruma. Şunun çabuk kopmasına. Çok hoş değil ya. E şahsen ben de yani kendi adıma konuşacak olursam şunun kopması benim hoşuma gitmiyor. Tamam, e, bazı kullanıcılara göre temiz kullanımla alakalı ama bunlar çabuk kopuyor. Benim hiç hoşuma gitmedi. Şöyle kamera tuşu var şurada. Telefonu açma kapama tuşu. Ses açma kapama tuşu. Sol tarafta sadece e, şarj soket girişi var. Sol üst tarafta kulaklık girişi üç buçuk milimlik. Arka kapağı bataryası çıkmıyor bu telefonun da. Bu telefonun işlemci hızına baktığımızda iki nokta beş gigahertz. Ekran inci beş nokta iki inçlik bir ekran incine sahip. Ayrıca telefona hafıza kartı takıyorsunuz. yüz yirmi sekiz gigabayta kadar hafıza kartı destekliyor. üç gigabayt da telefonun RAM'i var. üç gigabayt RAM olması hoş. Tabii ki zaten, e, kullanıcı baktığında RAM tabii ki çok önemli. Hangi oyunları destekler, hangi oyunları kaldırır, telefonun nasıl bir kapasitesi var. Android sürümüne baktığımızda normalde bu, e, Sony Xperia Z üç KitKat, dört dört KitKat'la gelmişti. Şu an Android sürümü biz bunu, e, yaklaşık olarak bir otuz dakika kırk dakika falan sürdü. Lollipop güncellemesi geldi. Lollipop güncellemesini gösterelim hemen. Biz onun güncellemesini yaptık. Bekletti yani. Gerçekten bayağı bekledik. Şu an Lollipop'u görüyoruz. Şu alt paneller değişti Lollipop güncellemeden sonra. dört dört KitKat Android sürümünde bu yoktu. Lollipop'umuz biraz sakin bir Lollipop. Samsung Galaxy S beşte böyle değil. Daha hızlı geliyordu Lollipop'umuz. Daha yeni kabul ettiğimiz için telefonla da alakalı. Lollipop'umuzda şu an herhangi bir görsellik yok. Peki biz bunu geçiyoruz. İlerleyen aşamalarda tekrardan gireceğiz.
Telefonla alakalı yaşanan, şu an dünya genelinde yaşanan biraz teknik sorunlardan bahsetmek istiyorum ve çözümlerden bahsedeceğim. E, biliyorsunuz ki bu telefonda belirli bir zaman aşımında oyun oynadığınızda telefonda arka tarafında ısınma olduğu söylendi. Biz de bununla alakalı bir oyun indirip e, bu oyunu sizlerle birlikte, sizler eşliğinde Asphalt sekiz geliyor aklımıza hemen. Bir de Wi-Fi'den ne kadar zamanda inecek ona bakalım oyuna. Hayır, ısınma çok oluyor söyleniyor da bununla alakalı. Peki oyunumuzun şu an inmesini bekliyoruz. Asphalt sekiz oyunumuz iniyor. Arka kamerası yirmi nokta yedi megapiksellik bir arka kamerası var. Çok şahane. E, bununla alakalı biz e, kamera çekimi de yaptık. Gece çekim. Onu da ilerleyen dönemde videolarımı sizlerle paylaşacağım. dört çekirdekli telefon, iki nokta beş gigahertz, Krait dört yüz işlemcisi. RAM'inin üç gigabayt olması ve Adreno üç yüz üç yüz yapı karşımızda olan bu işlemciyle sahip son, e, Samsung, Samsung Galaxy hangi modelinde vardı? Gerçi Samsung Galaxy modellerinde Snapdragon sekiz yüz bir en son e, A beş modelinde, Samsung Galaxy S beş modelinde kullanmıştı. RAM'ler zaten iki gigabayt, bir buçuk gigabayt, bir gigabayt. A serisinde de böyle kullanmıştı. E, bu telefonu şimdi Samsung Galaxy S beş de su toz geçirmiyor. Z üç su toz geçirmiyor. E şimdi bunun testini özellikle yapan insanlar var. Telefonla denize giriyor. Tabii ki biz de bununla alakalı videolar çekeceğiz. Havaların biraz daha ısınmasını bekliyoruz. Sonuçta yeni modeller geliyor. Yeni modellerle alakalı yeni videolar zaten çekeceğiz. Telefonun genel görünümüne baktığımızda ya Sony Xperia Z, Z bir, Z iki kullanıcıları varsa zaten uygulamalar hemen hemen e, aynı. Ama telefon hızlı. Şey ya, tek avuçta biraz kullanmak zor geliyor yani. Tek avuçta rahatlıkla kullanamıyorsunuz. Z üç Compact çok kibar. Bak onu rahatlıkla tavsiye edebilirim. Z üç Compact. Ya bu biraz gerçi e, elle de alakalı. Tek elde bunu kullanamıyorum ama gold rengi çok güzel. Çok hoşuma gitti. Wi-Fi bağlantısı biraz beni mutsuz etti. Bu benim şu an e, bağlantıyı sağladığım yerle alakalı olma ihtimali çok yüksek. yüz elli iki gram ağırlığında telefon. on altı otuz iki gigabayt iki çeşidi var. yüz yirmi sekiz gigabayta kadar hafıza kartı takabiliyorsunuz telefona. Ön kamerası iki nokta iki megapiksel. Bataryası çıkmıyor. üç bin yüz amper ama. Yani şarj kıyaslama yaparsan şarj biraz uzun gider.
İşte Lollipop güncellemesini zaten e, gösterdim. Tekrar gireyim. Tatmin olamadım bu Lollipop güncellemesi. Niye böyle yaptı? İşte Lollipop güncellemesi. Samsung Galaxy Z üç modelinde Lollipop. Peki bunu da gördük. E, bu telefonla alakalı bu e, Sony Xperia Z üç. Z üç Compact'ı çok seviyorum ya. Ondan da kullanmıştım ben. Gerçi onunla alakalı da çekimler yapalım da e, izleyicilerimiz onlarla alakalı videolarımıza da erişebilirler ilerleyen dönemlerde. E, bu videomdan sonra bir çekim yapmıştık biz, gece çekimi. O çekimi de sizinle paylaşacağım. Ayrıca güncel telefonlarla alakalı Facebook sayfamızda güncel sorularınızı cevaplıyoruz. Videomuzun altına da yazabilirsiniz. Ben fırsat buldukça cevap yazıyorum telefonla alakalı. Ama şimdi e, telefonda şey var bizim aklımıza gelen. Ya bu telefonu alacaksın, şu anda piyasa fiyatı da pahalı. iki bin liranın üzerinde bir telefon. Ha şunu sorabilirsin. Sony Xperia Z üç mü? Yoksa veya Samsung mu? iPhone mu? H T C mi? L G G üç. Bakın L G G iki halen satıyor. Halen kullanıcılar tarafından talep görüyor. L G G iki. Sonuçta fiyat. Fiyat bizim için çok önemli. Fiyat ve ne verdiği. üç gigabayt RAM var ama telefonda. Bazı şeyleri kaldırabilir mi? Onu tabii e, ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bu tele, iğne de H T C'nin iğnesi, H T C'den kalma. Daha önce farklı bir telefon tanıtımı yapmıştık. Hatıra olarak kalmış. Peki çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Ayrıca kanalımıza ücretsiz abone olarak bizi daha yakından takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Şimdilik hoşça kalın.